Evet değerli öğrencilerim, hepinize merhaba. Bu videoda sekizinci sınıf birinci dönem birinci matematik yazılısı örneği çözeceğiz. Hadi gelin videomuza geçelim. Birinci sorumuz şöyle. A iki, B beş ve C yedi olduğuna göre yüz kırk sayısının A, B ve C cinsinden eşitini yazınız diyor arkadaşlar. Ne yapmam lazım burada? yüz kırkı asal çarpanlarına ayırmamız lazım değil mi arkadaşlar? Hadi gelin ayıralım. Algoritma yöntemiyle yüz kırkı asal çarpanlarına ayırıyorum. yüz kırk ikiye bölünür mü? Evet, bölünür. Kaç bulurum? yetmiş. yetmiş ikiye bölünür mü? Evet, bölünür. Kaç bulurum? otuz beş. otuz beş ikiye bölünür mü? Bölünmez. ikiden sonra neye bakacağım? üçe bakacağım. otuz beş üçe de bölünmez. üçten sonra neye bakacağım? beşe bakacağım. otuz beş beşe bölünür mü? Evet, bölünür. otuz beşi beşe bölersem yedi bulurum. yedi de yediye bölünür. Kaç bulurum? bir bulurum. Evet, bir bulduğumuz zaman işlemi bitiriyorduk. O halde yüz kırk neye eşitmiş? Şu sağdaki asal sayıların çarpımıymış. Yani ikiden kaç tane var? iki tane var. O halde iki üzeri iki olarak yazıyorum. Çarpı ne var arkadaşlar? Bir tane beş var. Bir tane de ne var? yedi var. E ne diyordu? A iki idi arkadaşlar. B beşti. C de yedi idi. O halde burada iki yerine A yazarsam yüz kırk sayısını nasıl yazmış olurum? iki yerine A yazarsam A kare olur. beş yerine ne yazacağım? B yazacağım. Çarpı B. Çarpı yedi yerine de ne yazacağım? C yazacağım. Hadi çarpı C olarak A, B, C cinsinden yazmış oluruz. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Bir problem. Nefise elmalarını sekizerli veya onarlı paketlediğinde her seferinde üç elma artıyor. Buna göre A şıkkı Nefise'nin en az kaç elması olduğunu bulunuz diyor. Gelin bulalım. A şıkkı.
Elmalarını sekizerli veya onarlı paketlediğinde diyor arkadaşlar. Ne yapmam lazım? sekiz ve onun ekokunu bulmam lazım değil mi arkadaşlar? sekiz ve onun en küçük ortak katını bulacağım. Her seferinde üç elma artıyormuş arkadaşlar. Bu ekoka üç eklemem lazım. Gelin sekiz ve onun ekokunu bulalım. sekiz ve onu yazıp sağ düz bir çizgiyi çiziyorduk. Evet, ikiye bölünen var mı? Evet, her ikisi de bölünür. sekizi ikiye bölersem dört, onu ikiye bölersem beş. Evet, yine ikiye bölünen var mı? Var. dört ikiye bölünür. beş bölünmez. Evet, yine ikiye bölünen var mı? Var. iki bölünür. beş bölünmez. Burası bitti. beş de beşe bölünür. Evet, burası da bitti. O halde ekok sekiz ile on neymiş arkadaşlar? Şu sağdakilerin çarpımıydı. Yani üç tane iki var. iki üzeri üç çarpı bir de ne var? beş var. Bunun değeri ne olur arkadaşlar? iki üzeri üç nedir? sekiz. sekiz ile beşi çarparsam ekokları kırk bulunur. E, her seferinde üç elma artıyordu arkadaşlar. O halde bu kırka ne eklemem lazım? üç eklemem lazım. kırka üç eklersem ne bulurum? kırk üç buluruz. O halde Nefise'nin en az kırk üç elması varmış. Şimdi B şıkkına bakalım. Elma sayısının yüz elliden fazla olması durumunda en az kaç elması olduğunu bulunuz arkadaşlar. Şimdi sekiz ile onun ekoku ne çıkmıştı? kırk çıkmıştı. Bunun katlarını düşüneceğiz arkadaşlar. kırkın katlarını düşünelim. yüz elliden fazlaya kadar gideceğiz. Bir katı kırk, iki katı kaç arkadaşlar? seksen. üç katı kaç? kırkın yüz yirmi. yüz elliye ulaştım mı ulaşmadım. yüz elliden fazla en az diyor arkadaşlar. Bir dört katına bakalım. yüz altmış. Evet. yüz elliden fazla en küçük kata ulaştık. Ama her seferinde üç elma artıyordu arkadaşlar. Ne yapacağım? Bu yüz altmışa üç ekleyeceğim.
yüz altmışa da üç eklersem yüz elliden fazla olması durumunda en az kaç elması olması gerekir arkadaşlar? yüz altmış üç elması olmalı. Evet, üçüncü soruya bakalım. Bir bakkalın elli kilogram pirinç ve altmış beş kilogram mercimeği vardır. Bu bakkal bakliyatları hiç artmayacak şekilde birbirine karıştırmadan eşit büyüklükteki paketlere koyacaktır. Bu iş için en az kaç paket kullanacağını bulunuz diyor arkadaşlar. Arkadaşlar elli ve altmış beş kilogramlık e, bakliyatları birbirine karıştırmadan eşit büyüklükteki paketlere koyacakmış. En az kaç paket diyor arkadaşlar. O halde elli ile altmış beşi ne yapmam lazım? En büyük ortak böleni bulmam lazım arkadaşlar. Paketleri en büyük bulmamız lazım arkadaşlar. İkisinin en büyük ortak bölenini bulmam lazım. Gelin önce paketler kaç kilogram olmalı onu bulalım. Yani elli ile altmış beşin en büyük ortak bölenini bulalım. Yine elli ile altmış beşi yazıp sağ tarafa çizgiyi çiziyorum. Evet, ikiye bölünen var mı? Var. elli bölünür. altmış beş bölünmez. Her ikisi de bölünmediği için arkadaşlar bu iki yuvarlak içine almıyorum. Evet, ikiye bölünen kaldı mı? Kalmadı. ikiden sonra neye bakıyorum? üçe bakıyorum. üçe bölünen var mı arkadaşlar? Yok. üçten sonra neye bakıyorum? beşe bakıyorum. beşe bölünen var mı? Evet, ikisi de beşe bölünür. yirmi beşi beşe bölersem beş. altmış beşi beşe bölersem on üç. İkisi de beşe bölündü mü? Evet, o halde bu beşi yuvarlak içine alıyorum. Şimdi beşte on üç kaldı. beş yine beşe bölünür. Burası bitti. bir bulduk. on üç beşe bölünmez. Aynen yazdım. on üçte asal sayı olduğu için arkadaşlar on üçte on üçe bölünür. Evet, burada da bir bulduk. Evet, E B O B'u nasıl buluyorduk arkadaşlar? En büyük ortak böleni. Yuvarlak için aldıklarımızı çarpıyorduk. Bir tane aldığımız var. O halde elli ile altmış beşin E B O B'u kaçmış arkadaşlar? beşmiş. O halde E B O B elli ile altmış beş beşmiş arkadaşlar. Demek ki paketlerimiz arkadaşlar en büyük boy olacaktı. En büyük beş kilogramlık olmalıymış arkadaşlar. Paketler beş kilogramlık olmalı. Bize en az kaç paket kullanacağını soruyor arkadaşlar. Bakalım kaç paket olur. elli kilogramlık pirincimiz vardı. E, paketler beş kiloydu arkadaşlar. Kaç paket gerekir? elliyi beşe bölmem lazım. elliyi beşe bölersem on paket pirinç yapar arkadaşlar. Peki altmış beş kilogram mercimekten kaç paket gider arkadaşlar? Paketler beş kilogramdı. altmış beşi beşe bölüyorum. Bunu kaç buluruz arkadaşlar? altmış beşi beşe bölersem on üç buluruz. O halde on paket pirinç ve altmış, on üç paket mercimek gerekir. O halde ikisini toplarsam en az yirmi üç paket gereklidir. Evet, dördüncü sorumuza geçelim. A ve B aralarında asal iki sayıdır. A bölü B on sekiz bölü otuz olduğuna göre A çarpı B değerini bulunuz diyor arkadaşlar. Arkadaşlar yazılıda aralarında asal sayılarla ilgili soru kesin gelir. Şimdi burada bakalım A ve B aralarında asalmış. A'yı on sekiz, B'yi otuz seçsem arkadaşlar aralarında asal olur mu? Olmaz. O halde ne yapacağım? Burada on sekiz bölü otuzu sadeleştirmem lazım. A bölü B eşittir diyorum. on sekiz ile otuz ikisi arkadaşlar en büyük kaça bölünürler? Onu bulmamız lazım. İkisi de en büyük altıya bölünür arkadaşlar. on sekizi altıya bölersem üç. otuzu altıya bölersem beş buluruz. Şimdi A'yı üç, B'yi beş seçsem aralarında asal olur mu? Evet, aralarında asal olur. Bu arada A yerine üç alıp B yerine de beş alabiliriz. Evet, A çarpı B değerini bulun diyordu arkadaşlar. A çarpı B. O halde üç ile beşi çarpmam lazım. üç ile beşi çarparsam A çarpı B'yi on beş buluruz.
Evet, beşinci soru. Üslü sayılarla ilgili bir soru arkadaşlar. beşinci soru. Üslü sayılarla ilgili bu şekilde karışık bir işlemle ilgili bir soru kesin yazılıda gelir. Evet, şimdi bakalım. elli altı var, dört var, yedi var. Bakalım şu üstler eşit değil mi? Bakın birbirine eşit. Üstler beş. O halde gelin buradan faydalanalım. Bunu şöyle yazabilirim. Üstler eşitse arkadaşlar tabanları birbirine bölüp tek bir üs olarak yazabiliriz. Yani bunu elli altı bölü yedi üzeri beş olarak yazabiliriz. Çarpı şu dört üzeri eksi dördü yazalım. E şimdi devam edelim. elli altı yediye bölünür mü? Evet bölünür. sekiz kere vardır. O halde ne yapar? sekiz üzeri beş yapar. Çarpı dört üzeri de eksi dört yaptım. Şimdi çarpacağım fakat tabanlar aynı değil. Üstler de aynı değil. Peki tabanları birbirine eşitleyebilir miyim? sekiz ve dört. Evet, ikisini de iki yapabilirim. sekiz nedir arkadaşlar? ikiye benzetirsem sekiz ikinin küpüdür. Üstte beş var. Onu da yazdım. Çarpı dört nedir? ikinin karesidir. Üstte ne var arkadaşlar? Eksi dört var. Onu da yazıyorum. Bakın üstün üstü oluştu ikisinde de. Gelin üstün üstlerini alalım. Üstün üstünü alırken ne yapıyorduk? Üstleri çarpıyorduk. Burası ne yapar? iki üzeri üç ile beşi çarparsam on beş. Çarpı buraya gelelim. Üstün üstünü alacağım yine. iki ile eksi dördü çarparsam ne bulurum? Eksi sekiz bulurum. O halde burası da iki üzeri eksi sekiz. Şimdi baktım tabanlar aynı oldu. Evet, tabanlar aynı iken çarpmayı nasıl yapıyorduk? Üstleri topluyorduk. Sonuç ne buluruz? iki üzeri on beşte eksi sekizi toplarsam artı yedi buluruz. O halde sonucumuz neymiş? iki üzeri yediymiş. Bunun değerini bulmuyoruz. Çünkü soruda üslü ifade şeklinde gösterelim diyor. Bu şekilde bırakıyoruz.
Evet, altıncı soru. Ondalık gösterimini onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz diyor arkadaşlar. Çözümleme ile ilgili bir soru da arkadaşlar kesin yazılızda gelir. Şimdi çözümlemeyi nasıl yapıyorduk? Sayımızı tekrar yazalım. Çözümlemeye en soldan başlıyorduk. Bu bir hangi basamakta arkadaşlar? Bakın virgülün sol tarafını normal sayıymış gibi düşünüyorduk. Birler, onlar, yüzler. Bir yüzler basamağında o halde biri ne yapacağım? Biri yüzle çarpacağım. Artı iki hangi basamakta? iki onlar basamağında. O halde ikiyi onla çarpıyorum. Artı altı hangi basamakta? Birler basamağında. O halde altıyı bir ile çarpıyorum. Artı. Şimdi virgülün sağ tarafına geldik. Virgülün bir sağındaki hangi basamakta arkadaşlar? Onda birler basamağıydı. O halde dokuzu ne yapıyorum? Onda bir ile çarpıyorum. Yani bir bölü on ile onda bir. bir bölü on ile çarptım. Artı beş hangi basamakta arkadaşlar? beş de yüzde birler basamağında. O halde beşi ne yapacağım? Yüzde bir ile çarpacağım. Yani bir bölü yüzle çarpacağım. İşte çözümledik. Fakat bize soruda diyor ki onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz diyor. O halde gelin onun tam sayı kuvvetlerine dönüştürelim bunları. Şu biri yazıyorum. bir çarpı yüz nedir arkadaşlar? Onun kaçıncı kuvvetidir? Onun karesidir değil mi? yüz yerine onun karesi yazdım. Artı şu ikiyi yazıyorum. iki çarpı on nedir arkadaşlar? onun birinci kuvvetidir. Kendisidir yani. onun birinci kuvvetidir on. Artı şu altıyı yazıyorum. Çarpı. Peki bir nedir arkadaşlar? on üzeri kaçtır bir? on üzeri sıfırdır değil mi? bir de onun sıfırıncı kuvveti artı şu dokuzu yazıyorum. Çarpı bir bölü on. Peki onun kaçıncı kuvveti? Bu on arkadaşlar aşağıda kuvveti birdir. Bunu yukarı alırsanız arkadaşlar kuvvet işaret değiştirir. Yani ne olacak? on üzeri eksi bir olacak. bir bölü on demek arkadaşlar on üzeri eksi birdir. En son beşi yazdım.
Çarpı bir bölü yüz nedir peki arkadaşlar? yüz onun karesidir. Yukarı alırsam on üzeri eksi iki olur. İşte onun kuvvetlerini kullanarak çözümlemiş olduk. Evet, yedinci soru. Aşağıdaki noktalı yerlere gelmesi gereken sayıları yazınız diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. on üzeri beşten on üzeri üç olmuş arkadaşlar. Kuvvet bakın iki azalmış. O halde katsayı ne yapmam lazım arkadaşlar? iki arttırmam lazım. Kuvvet on üzeri beşten üçe iki azalmış. O halde katsayı iki arttırmam lazım. Gelin katsayı iki arttıralım. iki büyütelim yani. Büyütmeyi ne yapıyorduk? Virgülü sağa doğru kaydırıyorduk. bir büyütürsem virgül buraya gelir. Bir daha büyütürsem virgül buraya gelir. O halde ne olur? elli üç tam onda altı olur. Evet, buraya gelelim. Bakalım arkadaşlar. Bu sefer katsayı bakın küçültmüş. Katsayımız otuz iki bin sekiz yüz. Arkadaşlar burada virgül şuradadır. otuz iki bin sekiz yüz tamdır bu. Bakın virgül üç ile ikinin arasına gelmiş. Şuraya gelmiş arkadaşlar. Bakalım kaç basamak küçültmüş. Gelin ona bakalım. Buraya gelse bir, buraya gelse iki, üç, dört basamak küçültmüş arkadaşlar katsayı. O halde kuvveti de dört arttırmam lazım. Birini arttırırken diğerini azaltıyoruz ya da birini azaltırken diğerini arttırıyoruz. Burada katsayıyı azalttık arkadaşlar dört basamak. O halde kuvveti dört arttırıyoruz. yirmi beşi dört arttırırsam buraya ne gelmeli? yirmi dokuz gelmeli. Evet, sekizinci soruya bakalım. Sayısını bilimsel gösterimle yazınız diyor arkadaşlar. Gelin önce bunu onun kuvveti olarak yazalım arkadaşlar. Şimdi burada görülen sayımız kaç? iki yüz beş. O halde şöyle yazıyorum. iki yüz beş çarpı diyorum arkadaşlar. Virgülün sağında toplam kaç basamak var arkadaşlar? Onu buluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamak var. O halde ne yazıyorum? on üzeri sayı çok küçük olduğundan eksi sekiz olarak yazıyorum.
Evet, sayıyı önce gördüğünüz gibi onun kuvvetine dönüştürdük. Şimdi bunun bilimsel gösterimine yazmamız lazım. Yani baştaki iki yüz beşi bir ile on arasına getirmemiz lazım. Nasıl getiririm? Virgül burada bir, iki basamak küçültürsem arkadaşlar, yani iki tam yüzde beş yaparsam bilimsele uymuş olur. Ne yaptım? Katsayı iki basamak küçülttüm. O halde kuvveti de iki arttırmam lazım. Birini küçültüyorsam öbürünü o kadar arttırıyorduk. on üzeri eksi sekizi iki arttırırsam ne olur arkadaşlar? Eksi sekize iki eklersem, iki arttırırsam eksi altı olur. İşte bilimsel gösterimle yazmış olduk. Evet, dokuzuncu soru. Karekök yüz otuz altı sayısının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulunuz diyor arkadaşlar. Bu tip karekök ifadesinin hangi iki sayı arasında olduğu ile ilgili bir soru kesin yazılıda gelir arkadaşlar. Şimdi önce tam kareleri düşünüyoruz arkadaşlar. yüz otuz altı hangi iki tam kare sayı arasındadır arkadaşlar? Önce onu düşünüyoruz. yüz otuz altı on birin karesi yani yüz yirmi bir ile ne arasındadır arkadaşlar? on ikinin karesi yüz kırk dört arasındadır. Evet, iki tam kare arasında olduğunu bulduk. Şimdi hepsinin karekökünü alıyorum. Bunun karekökünü aldım. Bunun karekökünü aldım. Bunun da karekökünü alıyorum. Evet, karekök yüz otuz altıyı bulduk. E peki karekök yüz yirmi bir nedir arkadaşlar? yüz yirmi bir tam kare olduğu için kök dışına on bir olarak çıkar. E, yüz kırk dört nedir arkadaşlar? O da kök dışına on iki olarak çıkar. O halde karekök yüz otuz altı hangi iki doğal sayı arasındaymış arkadaşlar? on bir ve on iki arasındaymış. on bir ve on iki arasında. Evet, şöyle de sorulabilirdi. Hangisine daha yakın denebilirdi? on bire mi yakın, on ikiye mi yakın denebilirdi? Bakın onda şöyle buluyoruz. yüz otuz altı yüz kırk dörde mi yakın, yüz yirmi bire mi yakın arkadaşlar? Ona bakıyoruz. yüz otuz altı yüz kırk dörde yakın olduğu için karekök yüz otuz altı da on ikiye yakındır arkadaşlar.
Evet, son sorumuza bakalım. Aşağıdaki ifadeleri A kök B biçiminde yazınız diyor arkadaşlar. Bakın bunun kolay yolu var. Yalnız sayılara hakim olmanız lazım. altmış üç hangi tam kare ile bir sayının çarpımıdır arkadaşlar? altmış üç dokuz tam karesi ile yedinin çarpımıdır arkadaşlar. dokuz kere yedi altmış üçtür. Sonra ne yapıyorum? Bu tam kareyi karekök dışına çıkarıyorum. dokuz kök dışına kaç olarak çıkar? üç olarak çıkar. Kökün içinde de bu yedi kalır. O halde karekök altmış üç neymiş arkadaşlar? A kök B biçimde yazdığımız zaman üç kök yediymiş. Şimdi yüz altmış ikiye bakalım. Hangi tam kare ile bir sayının çarpımı arkadaşlar yüz altmış iki yapar? Tam karelere çok iyi hakim olmanız lazım. seksen bir ile ikinin çarpımıdır arkadaşlar yüz altmış iki. Daha sonra bu seksen biri karekök dışına çıkarıyorum. seksen bir tam kare kök dışına kaç olarak çıkar arkadaşlar? dokuz olarak çıkar değil mi? dokuz kere dokuz seksen birdir. O halde seksen biri kök dışına dokuz olarak çıkardığım zaman kökün içinde de bu iki kalır. O halde karekök yüz altmış ikide neymiş arkadaşlar? dokuz kök ikiymiş. Evet değerli öğrencilerim, bu videomuzun sonuna geldik. Hepinize yazılarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.